Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomuzda en son burada bırakmıştık. Sıfırdan başlama serisinin kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstanbul'dan çıkmıştık. Edirne'ye doğru gidiyoruz. Tekrardan gidebildiğimiz yere kadar. Şöyle iç kameramıza geçelim. Haritamızı açalım. Aynamızı açalım. Dörtleri kapat, el freni çek. Motoru çalıştır hocam. Hadi bismillah. Çıkalım yolumuza. Sen de geç. Başka gelen neden? Tamam, sen de beni bekle, yok. Devam edebiliriz. Sinyalimizi verelim. Sen bekle bekle bekle, kaza olacak bak. Tamam, sıkıntı yok. Bakalım bu sefer bizi yolda neler bekliyor. Sürprizde neler var. Şuradan kendimizi sol şeridimize atalım. Tamam. Sınır kapısı ileride. <clears throat> Bu sefer bakalım bitirebilecek miyiz yolu? Bir de o var. Şöyle koltuğumuza tekrardan yaslanalım. Tam kamyon sürme havası yani. Retarder bunda da yok ya, çıldıracağım. Allah Allah. Yavaş daha. Sakin sakin. Evet. Sınır kapısına geldik, geleceğiz. Şimdi duralım. Solumuza sağımıza bakalım. Dur lan. Soldan gelen yok. Sağdan da yok. Çıkabiliriz. Evet. <clears throat> Bir de kamyon aldığım zaman oyunda aynı bu tür dorsa almayı düşünüyorum. Öteki dorsalar sarmıyor. Şöyle bir mod kurup dorsayı adını nakliyat şirketi adı gibi bir şey yapsam baya daha güzel olur. Modu var. Bir tek kurduk mu tamam, sıkıntı yok. Evet, sınır kapısına da geldik.
Buradan biz şimdi Romanya'ya mı geçiyorduk ya? <clears throat> Sanırsam öyle olması gerekiyordu. Romanya'ya gidiyorduk. Evet, kontrolümüzü yaptıralım. Belgeleriniz kontrol ediliyor. Lütfen bekleyin. Pekala. Eyvallah, kolay gelsin. Şuralarda bekletmesi adamı sinir ediyor işte. Hemen bas geç. Otoban kapılarının açıldığı gibi direkt açıl geç. Bekletme. Videonun süresi uzuyor. En fazla taş çatlasın on beş dakikada bırakırız videoyu ya. Kilometremiz az kalırsa bitiririz yolu. Yarın yeni bir bölümle tekrardan şey yaparız. Birlikte oluruz. <clears throat> Devam. Bu da son kontrol. Ardından yollar bizim. <laughs> Eyvallah hocam, kolay gelsin. Şöyle biraz da dış kameradan bakınalım da. Usul usul gidelim. Geçelim iç kameraya. Haydi bakalım. İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı ve videonun altına yorum yapmayı unutmayınız. Tadını çıkara çıkara, arkanıza yaslana yaslana şöyle izleyin videoları.
Şimdi birazcık da mod araştırmasındayım. Mod araştırıyorum da şurada birazcık duralım. Ağırdan gidelim. Burada şey var, radar var. Ezberledim çünkü artık yolları. Dediğim gibi şu sıralarda e, Euro Truck'ta şey çekmeyi de düşünüyorum. Araba modu. Ya da ne bileyim bir kamyon modu. Öyle şeyler düşünüyorum. Sinyali geç verdik ama olsun. Bas aslanım bas. Kim tutar seni? Yürü be koçum. <coughs> Sizin Ramazanınız nasıl geçiyor arkadaşlar? İyi mi kötü mü? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi otobüsü de sollayalım. Sinyalimizi verelim. Geriye kaldı iki yüz kilometre. Video oldu sekiz dakika. on beş dakikada sığdırırız ya. Bitiririz videoyu. Bir daha, tamam, bir daha durmalı yerler yok. Full yoldayız. Hadi bakalım. Bugün Ramazan'ın on yedinci günü. Geriye kaldı on üç gün. Şu on üç günde bakalım kendi Scania'mızı alabilecek miyiz? Para biriktirip. Para biriktireceksin, level artıracaksın. Çok iş. Hile yapıldığı zaman da bir tadı tuzu çıkmıyor oyunun. Kendi emeğinle kasacaksın. Her ne olursa olsun hileye gerek yok. <clears throat> Ne ara geldik o dönemeç yoluna ya? Allah Allah.
Bu da Mercedes Actros gibi oldu ya. Tosbağa tosbağa gidiyor bu da. Minnak minnak. Ha. Azıcık bas ya. İlla klavyenin tuşunu sökelim mi yani? Onu mu istiyorsun? Hadi kardeşim. Hadi. Hadi bu seni de burada sollayayım. Sollayabilirsek. Olmadı. İlk ben döneyim sola da kardeş. Bekle sen. Sen de bekle. Bekle bekle gelme. Öteki çıktı mı? Şöyle geriye çıkalım. Gelecek şimdi. Hemen kır direksiyonu. Kır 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 kır. Tamam. Şimdi de onu sollarız. Bas. Koçum benim. Geriye kaldı yüz kırk sekiz. <clears throat> Karavancı gidiyor ya. Bizi beklesene hocam. Ayıp ediyorsun. Geçelim şeridimize. Şu virajda döndük mü seni sollarım karavancı. Haydi kardeşim. Sana kolay gelsin. Öt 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 çabuk çabuk çabuk. Heh. Tamam. Sıkıntı yok. Askerdeyken de başıma bela gelmeseydi bugün memleketimdeydim. Bitirmiştim. Ama nasip böyleymiş diyelim. Kader. Kaderin önüne geçilmez. Alnımıza yazıldıysa olacak. Bu askerde de olabilirdi. Normal hayatımda da olabilirdi. <clears throat> Haydi bakalım. Kaldı yüz kilometremiz. Video oldu on iki dakika. üç dakikada tamamlarız ya. Sıkıntı yok.
Hiç videolarda edit falan yapmıyorum. Yani videonun tadı tuzu kaçmasın diye. Yani ne yaşıyorsak ben buradan video çekerken yaşıyorum. Siz de izlerken yaşayın istiyorum. O yüzden pek edit işlerine karışmıyorum. Böylesi daha da hoşuma gidiyor. Lan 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 lan. Ha, tamam. Sıkıntı yok. Seni de geçeyim. Allah ters yerde girdi. Geçmiş olsun. Geç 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 geç. Hı. Sollamalı sağlamalı anasını satayım. Kıyak oldu video. <clears throat> Hacı abi seni de sollayayım. Seni de sağlayayım. Azıcık macera olsun. <clears throat> Videoda on dört dakika. Yalnız aldığım kulaklık on numara bir şey. Acayip. Dünkü videonun altında açıklamalar kısmına koydum linki. Bu videonun altına da koyarım. Gidip bir bakın, inceleyin. Cidden hakkını veriyor. Parası da ucuz. Yani bu zamanlara göre parası da ucuz. yüz altmış altı liraya almıştım. Bilgisayarı beş bin beş yüz aldım. Şimdi olmuş yedi buçuk sekiz milyar. Heh. Para dedik, sekiz bin beş yüz de girdi. Eyvallah. Dur lan. Burada da yiyeceğiz. Heh, tamam. Gözüktü. Haritada yerimiz. Evet, on beş dakikada oldu. Bir iki dakikadan da bir şey olmaz ya. La abi ne yapıyorsun ya? Devlete para lazım. <clears throat> elli. Ben de inadına basacağım. Basacağım anasını satayım. Ey mi yaman bey mi yaman. Giden cebimden gidiyor. Gençliğimizden de gidiyor. Neyse oralara girmeyelim şimdi. Hops. Ağır ol. Oldu on altı dakika. Bitti. Bir şey kalmadı. Arada bir böyle de olur ya. Uzun videolar olur. O da göz hakkı olsun. Video bitsin, yoksa part biridir, part ikisi, part üçü o işin içinden çıkılmaz. Ondan sonra uğraş babam uğraş, uğraş babam uğraş. Ben şimdi yanıyorum yanıyorum üç bin dört bin kilometrelik yollardaki şeylere yanıyorum. Şirketimiz de sol tarafta kalıyor. Aha, gözüktü şirket de orada. Ağır ol, ağır ol. Evet. Fren koy. Gelen var mı? Gelen yok. Çıkabiliriz. <clears throat> Şirketimizin kapısının önünde ya da bahçesinde bitiririz videoyu. Sinyalimizi verelim. Evet. Ben şöyle yol ortasına bırakayım. Şöyle azıcık kafayı sokalım içeri. Evet. Motoru kapat. Dörtlüleri yak. El freni çek. Haritayı kapat. Aynaları kapat. Evet. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve videonun altına yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümlerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.